Diğer peygamberlere 5 şeyle üstün kılındım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en üstün insan mı? Evet. En üstün peygamber mi? Evet. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Habibim dediği, sevdiğim dediği zat mı? Evet. Diyor ki neden üstün kılındım? Bütün insanlara peygamber oldum. Allah Allah. Şefaatimi ümmetime diyor ahirette imdad olarak sakladım. Aman ya Rabbi, bütün peygamberlere Allah Celle Celaluhu bir dua verdi. O duayetten gök yere insin dese o anda iniyor. Bütün peygamberlerde var. Bir tek kim kullanmadı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Onu nereye sakladı? Mahşere sakladı. Bir aylık mesafeden diyor düşmanlarıma korku saldım. Ne demek? Bir aylık mesafeden şunu anlayayım mesela. Şimdi diyelim ki şey tabirle konuşuyorum. Buradan Ankara normal yayan mesafesi bir aylık mesafe ya. Ankara'dan mesela Mekke Medine, Mekke ile Medine arası zaten İstanbul Ankara kadar. Mesela bir adam diyor Efendimiz diyelim ki Medine'de Aleyhisselatü Vesselam. Adam Mekke'deyken Medine'ye doğru gidiyor mesela. Kalbine korku geliyor. Efendimiz ya şey diyeyim sana, hani böyle diyorlar ya S-400'ün bilmem ne alanı var ya, kaplama alanı mı kapsama alanı mı ne işte bilmem ne etki alanı. Ha, öyle bir etki alanı var. O mesafeye girdiği anda böyle kalbi zıngır zıngır heybet. Şu anda hangi Müslümanda var bu? <laughs> Yeryüzü bana mescit ve temizleyici kılındı. Ganimetler bana helal kılındı. Buhari. Diğer peygamberler ganimetler helal değil ha. Tabi. Diğer peygamberler böyle bir şey. Mesela bir yere savaşlar aldılar. Ganimetleri kullanamıyorlardı. Haramdı. Bir tek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a helal kılındı. Şimdi bu şefaatle alakalı arkadaşlar. Aranızda Vahabi var mı <laughs> diyeceğim. Kimse yok tabii ki de. El kaldırmazsınız diye düşünüyorum. Bu Vahabiler ne diyor arkadaşlar? Şefaat yok. Estaizu billah bismillah. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Biizni. Allah Celle Celaluhu'nun izni olmadan kimse şefaat edemez. Bak izni olmadan diyor. Ayette diyor mu ki şefaat mefaat yok diye, var mı böyle bir ayet, duydunuz mu arkadaşlar? Makamı Mahmud nedir? Şefaat makamıdır. Ne diyorlar? Yok öyle bir şefaat mefaat. Bırakın şefaati diyor. Herkes kendini kurtarsın. Peygamber Efendimiz demedi mi diyor. Ey kızım Fatma diyor. İşte bilmem ne kendini kurtarsın. Ya git beni konuşturma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu niye diyor? Salmayın kendinizi da. Bırakmayın kendinizi. Ben peygamberin kızıyım kurtulun diye deme diyor. İbadete sarıl. Bak hep söylüyoruz bu aralar, bunu hep tekrar ediyoruz. Rabbimiz ne dedi Celle Celaluhu? Cenneti ve cehennemi yaratmasaydım ben ibadet edilmeye layık değil miydim diyor ya. Cennete girmek için ya da cehennemden korktuğu için ibadet edenden daha zalim yoktur. Dikkat et. Aynı hesap. Peygamber Efendi demiş mi? İşte bana güvenmeyin. Herkes amel etsin. Tamam öyle. Ama şefaat edecek. Dikkat et. Hatta yani Efendimiz'den önce kim? Kur'an-ı Kerim'de. O şefaat edecek. Rabbim nail eylesin. Amin. Amin.
100 Müslüman, bak burayı dinleyin. Çok acayip hadis-i şerifler hazırladım size bugün. 100 Müslüman. Kaynağa bak, kaynağı. Müslim, Tirmizi, Nesai, Beyhaki. Allah Allah. 100 Müslüman bir ölüye şefaat edip cenaze namazını kılarsa şefaatleri kabul edilir ve ölü mağfiret olur. Ne demek affedilir? Ne demek şefaat? Şefaatten maksat ne mesela? Adam 100 kişi acımış. Yani gidelim cenazesine katılalım. Mağfiret olsun, bereket olsun. Yani biz gideceğiz, biz affedelim anlamında değil. Katılalım cenazeye, yani onu güzelce uğurlayalım. İşte arkasından dualar okuyalım. İnşallah cennete gider diye peşine işte okuyacağımızı okuyup defnedelim. Tabutunu taşıyalım vesaire. Yaparsa diyor ölü affedilir. Bak şimdi iyi anla burayı. Şirkten uzak 40 mümin. Yani Allah Celle Celaluhu ortak koşmayan 40 tane Müslüman. Bir Müslümanın cenaze namazına katılırsa, kılarsa Allah Celle Celaluhu muhakkak o müminlerin şefaatlerini kabul ederek ölüyü affeder. Müslim, Ebu Davud. Gariplere ikram edin. Zira kıyamette onların şefaat hakkı vardır. Belki onların şefaatiyle kurtulursunuz. Garipler şefaat ediyor. Hadis-i şerifte geçiyor. Ey Vahhabiler! Aman yar, milleti kafir ettiniz. Sonra geri vites yaptınız. Aman var ya. Bak şimdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ey Osman radıyallahu anh, yemin ederim ki, estağfurullah, dur yanlış okudum hadis-i şerif. Baştan şeyi karıştırdım. Efendimiz buyuruyor ki yemin ederim ki Osman, yani Osman radıyallahu anh, Hazreti Osman cehennemlik olan diyor 70 bin kişiye şefaat edip onları kurtaracak. Hazreti Osman radıyallahu anh. Hadis-i şerifte geçmiyor mu? Rabbimiz Celle Celaluhu kutsiyete geçer. Diyor ki Osman'dan hesabı kaldırdım. Sahihtir. Osman'dan hesabı kaldırdım. Öyle bir zat. Şehit edildi mi? Şehit edildi. Ne yaparken? Kur'an okurken. Hazreti Osman radıyallahu anh o kan damlayan Kur'an Topkapı Sarayı'nda şu anda Kutsal Emanetler bölümünde. Ziyaret edin inşallah. Ziyaret edin. Rabbim ümmetimin yarısının cennete konulmasıyla şefaat arasında beni muhayyer kıldı. Ben şefaati seçtim. Biliyorsunuz bunu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Rabbi ile resmen pazarlık yaptı ya. Rabbimiz dedi ki ey Habibim, ümmetinin yarısını affedeyim. Yok ya Rabbi. Ben tamamını şefaat etmek istiyorum ya. Yarısını bak sorgusuz istersen diyor mesela kaç ümmet var? Misal diyelim şu anda 2 milyar Müslüman. Örnek. Sayı çok çok da. 100 milyarlarca Müslüman var. Hani 50 milyarını direkt cennete alayım. Pazarlık bitsin. Yani konuyu kapatalım. Hayır ya Rabbi. İstemiyorum. Hepsine şefaat etmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaat neyde kullanacak? Ümmetin büyük günahkarları için. Küçük günahlar namazda zaten siliniyor Allah'ın izniyle.
Ben şefaati seçtim. Allah Celle Celaluhu ortak koşmadan diyor ölen her mümine şefaat edeceğim. Tirmizi, İbn-i Mace, Taberani. Şefaatle daha çok kimsenin diyor cehennemden sıkıntıdan kurtulacağı için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu tercih etti. Cehenneme girenlerin affı için Allah'a secde ederim Celle Celaluhu. O zaman başını kaldır, şefaatin kabul olun denir. Taberani. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaati hak mıdır? Haktır. Kıyamette Allah Celle Celaluhu melekler, peygamberler ve salihler şefaatlerini yaptılar. Bundan sonra benim büyük rahmetim kaldı buyurur. Buhari. Allah Allah. Kıyamette Allah Celle Celaluhu hiç kimsenin hatırına, hayaline gelmeyecek şekilde Müslümanları affedecek. Öyle çok mağfiret edecek ki şeytan diyor, bak acayip hadis-i şerif ya. Şeytan diyor acaba ben bile affolacak mıyım bile diyor, orada bir ümit besleyecek. Evet. Şeytan ümit besleyecek. Acaba ben de arada Rabbim affeder mi diye. Kaynakta Beyhaki'de geçiyor. Allah Allah. İblis bile yani bak ben affolur muyum diye şey yapıyor ama bugün sözde Müslüman diyor Allah beni affetmez diyor ya. Bunu diyen Allah affetmeyecek Celle Celaluhu. Ayette geçer de Allah'ın rahmetinden ümidini ancak kafirler keser. İyi anla burayı.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.